Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz çift 69'luk tek sekman tek karbüratör. Elde olmayan nedenlerden dolayı detaylı videosu maalesef yükleyemiyorum. Ben de bitmiş haliyle size göstereyim ve kısa bir bilgi vereyim diye düşündüm. Motorumuz buraya geldiğinde çift 70'likti. Bunu 69'luğa çevirmeyi tercih ettik. Çift 70'lik tek karbüratörle yeterli olmuyor. Onun için 69'luk ince boğaz uzun egzozlarla daha keyifli ve daha güzel oldu. Şimdi neden olmasın diyecek bazı arkadaşlarımız. Ben olmuyor demiyorum. Sadece performansı çift dörtlü ve çift 19'daki kadar olmuyor. Onun için benim çift silindirli motorlarda ilk tercihim tek karbüratör, çift 49'luk. Böylece hem fazla yakıttan hem fazla gürültüden ve daha çabuk sorun yaşamaktan kurtulmuş oluyoruz. Çift 70'liğin krank ömrünü, kayışın ömrünü ve diğer malzemelerin ömrünü çabuk bitirdiğini herkes bilmekte. Onun için tercihen ben 49'luktan yanayım. Tek karbüratör, çift 49'luk ideal, keyifli bir kullanıma sahip. Tabi performans isteyen arkadaşlar benden çift karbüratör yapmamı, 69'luk yapmamı, 70'lik yapmamı istiyorlar. Tabii ki de ben müşterinin istediğini yapmak zorundayım. Öncelikli olarak kendi tavsiyemi onlara sunarım. Onlar benden ne isterse yaparım. Böyle sizlerle kısa bir video paylaşmak istedim. Daha az sorun yaşamak istiyorsanız sizlere de tavsiyem tek 19 Dell'Orto ve çift 49'luk, ister kısa egzoz ister uzun egzoz, ince boğaz olmak şartıyla rahat kullanacağınızı söylüyorum. Daha az yakıt, daha az ses, çevreye daha az rahatsızlık ve polislerin dikkatini daha az çekmek demek. Sonuçta fabrika bunları tek silindirli motorun üreteceği devre göre yapıyor. Çift 49'luk bu devri sınırına kadar yeterli oluyor. Ama 69'luk ve 70'liğe çevrildiğinde üretilen tork, üretilen güç çok fazla arttığı için krangın kopması, motorun sıkışması ve diğer malzemelerin daha çabuk arıza yapmasına neden oluyor. Mesela ateşleme bobinleri, beyinler, bujiler. Bunlar belirli bir devre çıkacak şekilde üretilmişler. Maalesef bunun üzerine çıkıldığında istenmedik sonuçlar oluşuyor. Çift silindirli motorlarda ateşlemede ilk giden çoğunlukla buji ve beyinler oluyor. Sonrasında iç ateşleme bobini, algılayıcı, dış bobin bunlara göre daha uzun ömürlü oluyor. Videomu burada sonlandırıyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan size yardımcı olmaya çalışırım. Herkese hayırlı günler.